Herkese merhabalar dostlar. Bugün Teknobiyotik'te e, uzun zamandır satılan bir klavye var. Onu derleyeceğim sizler için. Teknobiyotik'te çok övdüler bu klavyeyi. Yani bu fiyata, bu segmentte hani eş benzeri yok falan filan dediler. Ben de aldım. Neymiş yani bu kadar önemli olan şey, bu klavyeyi bu kadar önemli kılan şey neymiş dedim. Anti-ghost dediler. Nasıl yani dedim. Ee, tuşları basarken yani on dokuz tane kadar yani klavyede etkileşime girip e, algılayabiliyor dediler. Ben de dedim gecikme hızı nasıl? E, gecikme hızı da gayet düşük dediler. Teknobiyotik aradığında. Bana mı? Ve sipariş ettim. Zaten çok uygun da düştü. Şu anda da uygun fiyatta. E, tavsiye ederim. Yani zaten iki yüz, iki yüz elli liraya klavye bulmak zor yani piyasada. Bulmak daha zor. Ee, çok sağlam bir şey göndermiş. Yani şöyle ön izleme bu. Bu arada arkadaşlar bu yapılan şey firmaların e, en iyi, en güzel segmentte kendi içerisindeki en iyi parçalarından bir tanesi olduğunu gösterir. Kutu böyle diye aldanmayın, emin olun böyleleri daha iyi çıkıyor. Ben çok gördüm yani. Açıyoruz. İlk izlenim. Açalım. Güzelce şöyle kutumu kameraya da bir tutabilsem keşke. Bak keşke bir kameramanım olsa. Arkadaşlar ilk izlenimim e, onu söyleyeyim. Şu an klavyeyi şöyle poşetinden gördüm. E, şurada bir Force yazısı gözüme çarptı, seyretti. Onun dışında e, dışarıdan baktığımda şöyle poşetten şuradan bir Dark yazısı, tabii ki siz kamerayla tam göremiyorsunuz ama insan gözleri gözükünce daha net gözüküyor. E, kargo zaten yeni geldi, biraz sıcak. <laughs> Şöyle açtığımızda şöyle parlak. Bakalım. Şöyle bir şey söylemeliyim. O tak tak hissiyatı var. O tak tak hissiyatı çok güzel. Ee, U S B'sini kontrol... Oo. Bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten kaliteli bir materyalden üretmişler. Ve şöyle yumuşak zeminde verdiği tepkiye bakalım.
Evet. Çok güzel yapmışlar burayı da. Burayı da korumak için çocuklardan <laughs> özellikle. Şöyle bir dokunma hissiyatına baktıktan sonra e, materyal hissiyatında e, kauçuk polikarbon büyük ihtimalle kullanılmış. Zaten Çin mallarında genellikle bunlar kullanılıyor. Dark markasını çok önerdiler. Şöyle yumuşak bir şeyi var. Dokunma hissiyatı var. Hissiyatı on üzerinden sekiz verebilirim kesinlikle. E, tuş sesi hissiyatı da on üzerinden dokuz bence. Niye? Çünkü ben böyle çok tak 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 yapan mekanik sese alışık değilim. Böyle yumuşak böyle. Bunu duyuyorsunuz, bunu anlıyorsunuz ve şu boşluktan şu sesin gelmesini de bayılıyorum. Bu arada on üzerinden on bir klavye olmuş. Çok beğendim. Daha ilk izlenim, izlenimlerim yani sağlamlığı, uzun ömürlülüğü hakkında da bana bir ön fikir veriyor. Açık açık konuşayım yani. Ve e, şöyle hacim olarak genişliği de gayet iyi. Yani her türlü tüm bilgisayar masalarına bence sığabilir. İzlenimim bu, buydu. İçinden çıkanlar da klavye, garanti belgesi vesaire, carçurt, hiç okumadığımız kağıtlar, kutular ve kargo. Çok övdüler arkadaşlar. İnanılmaz övdüler. Zaten bu fiyata da asla bulamazsınız. Yani onu da söyleyeyim. Klavye bu arkadaşlar. Herkese iyi günler.